Fikir ayrılığına hoş geldiniz. Bugün Türk televizyon tarihinin herhalde en çok konuşulan, en çok tartışılan yapımlarından birini, Kurtlar Vadisi'ni masaya yatırıyoruz. Biliyorsunuz dizinin sık sık işte Susurluk'tan Ergenekon'a kadar uzanan bir çizgide Türkiye'nin yakın geçmişindeki gerçek olaylara, siyasi çalkantılara ve hatta gerçek karakterlere dayandığı iddia edildi, konuşuldu. Ben bugün işte bu görüşü, yani dizinin gerçeklerden beslendiği tezini savunacağım.
Bense Kurtlar Vadisi'nin evet bazı gerçekliklerden ilham almış olabileceğini kabul etmekle birlikte işin temelinde hani ustaca kurgulanmış bir senaryo ürünü olduğunu düşünüyorum. Yani karakterlerin, olay örgüsünün büyük ölçüde hayal gücüne dayandığını, bir kurgu evreni olduğunu savunacağım açıkçası.
Yerine tutulmuş bir ayna mıydı gerçekten? Yoksa sadece popüler kültürün yarattığı, evet gerçeklikten bazı ilhamlar alan ama özünde kurgusal bir dünya mıydı? Şimdi şöyle başlayalım isterseniz. Bence Kurtlar Vadisi'nin yola çıkış amacı bile Türkiye'nin o dönemki nasıl diyelim çalkantılı gerçeklerini ele almaktı. Yani özellikle bu derin devlet meseleleri, mafya ilişkileri, Susurluk gibi toplumda gerçekten travma yaratmış, derin izler bırakmış konuları işleme hedefiyle tasarlandığını düşünüyorum. Hatta senarist Bahadır Özener'in kendi ifadeleri de bu yönde bunu destekliyor. Dahası var, Soner Yalçın gibi yani devlet mafya siyaset üçgenindeki gerçek olayları, figürleri yıllarca araştırmış, bu konuda kitaplar yazmış bir ismin projeye dahil edilmesi. Bu niyetin en somut kanıtlarından biri değil midir sizce de? Karakterlere baktığımızda ise paralellikler gerçekten çarpıcı. Yani Polat Alemdar prototipinin, Abdullah Çatlı'nın özellikle kullandığı bilinen o Mehmet Özbay kimliğiyle ve hayatındaki bazı detaylarla olan benzerliği çok açık. İskender Büyük karakteriyle Veli Küçük arasında kurulan bağlantılar var. Hatta Baron Mehmet Karahanlı'nın ölümü. Yani Üzeyir Garih cinayetinin işleniş biçimiyle taşıdığı o ürkütücü benzerlikler, bunlar tesadüf olabilir mi? Laz Ziya gibi daha yan karakterlerin bile gerçek hayattaki figürlerden esinlenildiği bizzat yapımcılar tarafından ifade edildi. Daha da önemlisi bence şu, dizinin Ergenekon davası daha kamuoyuna yansımadan aylar önce İskender Büyük karakteri üzerinden darbe imalarını, devlet içindeki o farklı yapılanmaları, hatta silahların gömülüp sonra bulunması gibi olayları işlemesi, bu durum adeta olacakları önceden bildiği veya çok sağlam hani derin bağlantılara sahip olduğu yönündeki yaygın kanıyı güçlendiriyor. Toplumda kendiliğinden oluşan o "bu dizi gerçekleri anlatıyor" algısı bu yüzden tesadüfi değil bence. Süleyman Çakır karakteri öldüğünde insanlar gıyabi cenaze namazı kıldı, hatırlarsınız. Hatta devletin resmi istihbarat teşkilatı MİT dizi hakkında kamuoyuna bir açıklama yapma gereği hissetti.
Bütün bunlar dizinin basit bir kurgu olmanın çok ötesine geçtiğini, neredeyse toplumsal bir gerçekliğe dönüştüğünü göstermiyor mu?
Hı hı, anlıyorum bu bakış açınızı. Evet, bu saydıklarınız önemli noktalar. Ancak ben olayı biraz daha farklı bir yerden yaklaşmak istiyorum izninizle. Şimdi Kurtlar Vadisi'nin asıl çıkış noktası biraz da sektör dinamikleriyle ilgili aslında. Osman Sınav Deli Yürek gibi gerçekten çok büyük bir başarı yakalamış bir projenin ardından o dönem Kanal D'nin de talebiyle yeni bir hani farklı bir iş yapma arayışına girmişti. Hatta ilk fikirlerden biri Wise Guy veya La Femme Nikita, Terranova gibi o zamanlar popüler olan başarılı yabancı formatların bir uyarlaması yönündeydi. Yani senarist ekibinin de temel amacı Deli Yürek'ten farklı, belki daha uluslararası standartlara yakın, sürükleyici bir aksiyon drama yapısı kurmaktı. Başlangıç motivasyonu doğrudan Türkiye'nin sırlarını ifşa etmekten ziyade ticari olarak başarılı olacak, izleyiciyi ekrana kilitleyecek güçlü bir televizyon formatı yaratmaktı aslında. Şimdi dizinin temel yapı taşlarına, yani anlatının omurgasına baktığımızda bunu çok net görüyoruz bence. Mesela Ali Candan gibi başarılı, parlak bir istihbaratçının estetik ameliyatla yüzünü tamamen değiştirip Polat Alemdar kimliğine bürünmesi ve mafyanın tam kalbine sızması. Bu başlı başına çok fantastik bir kurgu öğesi. Sonra Aslan Akbey gibi efsanevi bir istihbaratçının Polat'ı yetiştirirken aslında onu öz babası olan Baron Mehmet Karahanlı'ya karşı bir silah olarak hazırlaması. Kurtlar Konseyi'nin o hiyerarşik, son derece gizemli ve kendi içinde sürekli çatışmalarla dolu yapısı, işte Kriptex gibi tamamen sembolik, gizemli unsurlar, bunlar gerçeklikten ziyade dramatik kurgunun temel gereklilikleri. Yani hikayeyi ilgi çekici kılmak, gerilimi arttırmak için kullanılan bilindik senaryo teknikleri. Karakterlerin motivasyonları da bu kurgunun bir parçası tabii. Polat'ın o devleti mafyadan temizleme gibi idealist ama aynı zamanda çok kişisel bir görevi var. Çakır'ın sokaklardan gelip zirveye oynama hırsı, konsey üyeleri arasındaki o bitmek bilmeyen çıkar çatışmaları, ihanetler, aşklar, bunlar hikayeyi ayakta tutan, izleyiciyi bağlayan tamamen kurgusal dinamikler. Hatta şey söylenir, Osman Sınav'ın ilk başta Polat'ı daha mesafeli, daha devlet görevlisi gibi tasarladığı, ancak karakterin zamanla daha mafyatik, daha karizmatik bir figüre evrildiği söylenir. Ki bu bile senaryonun yaşayan, değişen bir organizma olduğunu, tamamen katı bir gerçeklik üzerine kurulmadığını gösterir. Ayrıca dizideki o sanatsal göndermeler de kurgusal boyutu güçlendiriyor bence. Aslan Akbey'in sık sık Haldun Taner'in mezarını ziyaret etmesi, Mozart'ın Requiem'inin o dramatik anlarda kullanılması, Nazım Hikmet şiirlerine yapılan göndermeler, konseydeki o tiyatral kalem kırma ritüeli, hatta ölen konsey üyelerinin Hristiyanlıktaki 7 ölümcül günahı temsil ettiği iddiası gibi detaylar var biliyorsunuz. Bunlar gerçek olaylarla değil, senaryo yazarlarının entelektüel birikimi, kurgusal zekası ve sanatsal tercihleriyle ilgili şeyler.
Ergenekon gibi güncel olaylarla kurulan paralelliklere gelince senaristler bunu zaten dünyayı doğru okuma becerisi ve hayal gücü olarak açıklıyorlar. Yani henüz yargılaması devam eden, pek çok karanlık noktası bulunan bir davayı, bir diziyi alıp birebir örtüştürmek hem kurgunun yaratıcı gücünü hem de gerçek olayların karmaşıklığını biraz hafife almak olmaz mı?
Karakterler de zaten çoğu zaman tek bir kişiden ziyade birçok farklı figürün özelliklerinin bir potada eritildiği, hani kompozit karakterler olarak karşımıza çıkıyor. Ama paralelliklerin ötesinde Abdullah Çatlı'nın hayat hikayesiyle Polat Alemdar karakteri arasında neredeyse birebir örtüşen noktalar var dedik. Yani sadece Mehmet Özbay sahte kimliği değil. Sedat Bucak'la olan ilişkisine yapılan o göndermeler, MİT ve ASALA operasyonlarındaki rolüne dair imalar, hatta Çatlı'nın sık sık kullandığı bilinen, sonunu düşünen kahraman olamaz sözünün dizide Polat karakterine bir motto olarak verilmesi. Bunlar sizce basit esinlenmeler mi sadece? Yoksa karakterin DNA'sına işlenmiş, bilinçli olarak yerleştirilmiş gerçeklik parçaları mı? Yani tesadüf denemeyecek kadar fazla ve çok spesifik detay var ortada.
Hı hı. Bu paralelliklerin neden kurulduğunu görebiliyorum tabii ki, çok dikkat çekici noktalar. Fakat izin verin farklı bir yorum getireyim. Şöyle düşünelim. Çatlı, o dönem Türkiye'nin en çok konuşulan, en tartışmalı figürlerinden biriydi şüphesiz. Susurluk kazasıyla birlikte de derin devlet mafya ilişkilerinin adeta bir sembolü haline gelmişti. Şimdi böyle popüler ve bir o kadar da gizemli bir figürden esinlenmek senaristler için elbette çok cazip bir yoldu. Yani reyting potansiyeli de taşıyordu. Ancak Polat Alemdar karakterinin ve hikayesinin temelini oluşturan, onu Polat Alemdar yapan asıl unsurlar tamamen kurgusal. Yani yüz değiştirme operasyonu gibi fantastik bir başlangıç noktası. Aslan Akbes tarafından çocukken kaçırılıp bir proje olarak yetiştirilmesi, en büyük düşmanı olan Baron Karahanlı'nın aslında öz babası çıkması gibi son derece melodramatik ve kilit dönüm noktaları. Bunlar tamamen kurgusal dramatürjinin ürünüdür. Bir karakterin bazı özelliklerini, sözlerini veya ilişkilerini gerçek bir kişiden ödünç almak, o karakterin ve dolayısıyla tüm dizinin tamamen gerçek olduğu anlamına gelmez ki. Bu senaryoyu daha inandırıcı, daha katmanlı kılmak, izleyiciye daha tanıdık bir his vermek için dünya sinemasında ve televizyonunda sıkça kullanılan meşru bir yazım tekniğidir aslında. Polat'ın özünde yatan o derin kimlik krizi, intikam arzusu ve devlet adına kendini feda etme motifi, bunlar tamamen senaryo gereği yaratılmış, karakteri ve çatışmayı derinleştiren kurgusal unsurlardır bence.
Peki ya Ergenekon meselesi, yani o davanın kamuoyuna mal olmasından önceki bölümlerde İskender Büyük karakterinin sergilediği tavırlar, o darbeci imalar, devlete kendince bir nizam verme söylemleri, üstelik sadece Veli Küçük'te olan fiziksel benzerlik değil, onun da şeker hastası olması gibi çok ama çok spesifik bir detayın karakterde yer alması. Bu nasıl açıklanabilir?
Daha da önemlisi, dizide gösterilen o silahların gömülüp bulunduğu sahnenin, aylar sonra gerçek hayatta ortaya çıkan ve Ergenekon davasının temelini oluşturan cephaneliklerle olan o ürkütücü benzerliği. O dönem halk arasında sıkça söylenen, "Biz bu filmi daha önce görmüştük" sözü. Sizce sadece bir tesadüf müydü bu, yoksa dizinin gerçek olayları bir şekilde öngördüğünün veya bildiğinin bir ifadesi miydi?
Bu gerçekten çok ilgi çekici bir nokta, evet haklısınız. Ancak buna da farklı bir açıdan bakmak mümkün sanki. Senaristler bu durumu spesifik bir olaydan ya da kişiden ziyade Türkiye'nin yakın geçmişindeki Soğuk Savaş dönemi artıkları olarak tanımladıkları şey ve Gladio tipi yapılanmalar, yani bilirsiniz Soğuk Savaş döneminde NATO ülkelerinde kurulan gizli kontragerilla tipi örgütlenmelerden esinlenen, üzerine kurdukları genel bir konsept olarak açıklıyorlar aslında. Yani amaçları belirli bir kişiyi veya olayı birebir kopyalamak değil de o dönemin siyasi atmosferini, devlet içindeki olası farklı güç odaklarını, çatışmalarını kurgusal bir karakter üzerinden yansıtmaktı belki de. İskender Büyük gibi bir karakter, Polat Alemdar gibi idealist ve hani iyi tarafta konumlandırılmış güçlü bir kahramanın karşısına, onunla hem ideolojik hem de fiziksel olarak çatışabilecek, hikayeye yeni bir gerilim katmanı ekleyecek, yine devlet içinden gelen ama farklı bir anlayışı temsil eden karizmatik ve güçlü bir kötü adam yaratma ihtiyacından doğmuş olabilir. Dramatik bir gereklilik yani. Şeker hastalığı gibi kişisel detaylar ise karakteri daha gerçekçi, daha insani, zaafları olan biri gibi göstermek ve hatta sinematografik açıdan ona farklı bir boyut, bir kırılganlık katmak için eklenmiş olabilir. Sonuçta yargı süreci yıllarca süren pek çok farklı iddia ve kanıtın ortaya atıldığı son derece karmaşık bir davayı, kurgusal bir dizi karakteriyle böyle kesin çizgilerle eşleştirmek biraz spekülatif bir yaklaşım olmaz mı? Bu pekala senaristlerin iyi bir gözlemci ve analizci olduklarını da gösterebilir. İlla ki içeriden bir bilgi aldıklarını değil.
Ekip olarak Susurluk, 28 Şubat gibi Türkiye'yi gerçekten sarsan olayları kendi aralarında saatlerce tartıştıklarını, adeta o dönemin ruhunu yaşayarak senaryoyu kaleme aldıklarını belirtiyor. Yani sıcak gündemi bu kadar yakından takip edip tartışmak, dizinin ilhamını doğrudan güncel ve somut gerçeklikten aldığını açıkça göstermez mi? Ayrıca o dönem sıkça dile getirilen diziye devlet içinden destek veriliyor şeklindeki söylentiler ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın diziyle ilgili özel bir açıklama yapma gereği duyması da var.
Bunlar da dizinin sıradan bir kurgu olmanın ötesinde bir anlam taşıdığına, en azından toplum tarafından öyle algılandığına işaret eden önemli faktörler değil mi sizce?
Kuşkusuz her senaryo ekibi, hele ki güncel olaylara değinen, siyasi ve sosyal göndermeler yapan bir iş ortaya koyuyorsa, gündemi çok yakından takip eder, tartışır, analiz eder. Bu, iyi bir senaryo yazım sürecinin doğal bir parçası, olması gereken bir şey. Ancak bu durum, ortaya çıkan ürünün bir belgesel niteliği taşıdığı anlamına gelmez her zaman. Osman Sınav'ın yönetmen olarak diziye yaklaşımına baktığımızda ise sanatsal kaygıların ve sinematografik dilin ön planda olduğunu görüyoruz aslında. Kullanılan çekim teknikleri, o özel kamera açıları, oyuncu yönetimi, yaratılan karanlık ve gerilimli atmosfer, bunlar bir kurgu eser yaratma çabasının, bir yönetmen vizyonunun göstergeleri daha çok. Hatta Osman Sınav'ın daha sonraları kullandığı o söz dinlemeyen kalemler ifadesi bile ilginçtir bana kalırsa. Bu senaryo sürecinin tek bir merkezden katı bir şekilde kontrol edilmediğini, farklı fikirlerin, belki de tam da sizin vurguladığınız o gerçeklik ile benim vurguladığım kurgusal dram arasındaki gerilimlerin yaşandığını ima ediyor olabilir. Dizideki Aslan Akbey'in Haldun Taner mezarını ziyaret etmesi gibi entelektüel göndermeler, seçilen müzikler, mekanlar, bunlar hep sanatsal tercihler ve kurgusal dünyanın inşasına hizmet eden öğeler. Devlet desteği söylentilerine gelince, yani bu tür popüler ve tartışmalı yapımlar etrafında her zaman çeşitli spekülasyonlar ortaya çıkar. Bu söylentiler, evet, dizinin ne kadar etkili olduğunun bir kanıtı olabilir ama içeriğinin tamamen gerçek olduğunu kanıtlamaz bence.
Peki, son bir nokta daha. Üzeyir Garih cinayetiyle Baron Mehmet Karahanlı'nın ölüm şekli. Özellikle de seçilen mekan, gerçekte mezarlık, dizide Yerebatan Sarnıcı gibi yine tarihi ve sembolik bir mekan arasındaki o çarpıcı benzerliğe ne diyeceksiniz? Daha da ilginç olanı, cinayetten hüküm giyen Yener Yermez'in yıllar sonra basına yansıyan ifadelerinde suçu üstlenmesi için kendisine baskı yapılırken dizideki baronun ölüm sahnesine benzer bir video izletildiğini iddia etmesi var. Bu durum, kurgunun sadece gerçeği taklit etmekle kalmayıp belki de bir şekilde gerçeğin kendisine etki ettiğinin veya en azından gerçek olaylarda bir referans noktası olarak kullanıldığının bir göstergesi sayılamaz mı?
Toplumda bu kadar büyük bir şok ve üzüntü yaratan trajik bir olayın popüler kültür ürünlerine, özellikle de suç, gizem ve entrika temalı dizilere bir şekilde malzeme olması aslında çok da şaşırtıcı değil.
Yani bu kurgunun beslendiği dramatik kaynaklardan sadece bir tanesi. Yener Yermez'in yıllar sonra ortaya attığı bu iddiaya gelince tabii bunun doğruluğunu teyit etmek bizim için mümkün değil. Ancak doğru olsa bile bu durum daha çok dizinin o dönemdeki muazzam popülerliğini ve insanlar üzerindeki etkisini gösterir bence. Belki de birileri kendi amaçları doğrultusunda dizinin yarattığı bu etkiyi kullanmaya çalışmış olabilir. Yani bir karakterin ölüm şeklinin ya da mekanının gerçek bir olayı güçlü bir şekilde çağrıştırması tüm dizinin temelinin gerçek olaylara dayandığı sonucunu otomatik olarak doğurmaz diye düşünüyorum. Kaldı ki Baron karakterini canlandıran usta oyuncu Zafer Ergin'in kendisi bile bir röportajında canlandırdığı karakterin tek bir kişiden değil, 5-6 farklı gerçek iş insanı ve figürden esinlenilerek oluşturulduğunu ifade etmişti. Bu da bize şunu gösteriyor ki, dizideki karakterler genellikle tek bir gerçek kişiyi birebir yansıtmaktan ziyade birçok farklı figürden alınan özelliklerle yoğrulmuş, senaryo gereği yeniden şekillendirilmiş karmaşık ve sonuçta kurgusal yapılardır.
Sonuç olarak toparlarsak benim gördüğüm şu. Kurtlar Vadisi'nin Türkiye'nin yakın geçmişindeki o çalkantılı olaylardan, derin devlet yapılanmalarından, mafya dünyasının gerçeklerinden ve o döneme damga vuran kişilerden yoğun bir şekilde beslendiği, hatta ilham aldığı çok açık. Karakterlerdeki, olay örgülerindeki ve diyaloglardaki bu gerçeklik payı ve göndermeler, diziyi basit bir kurgunun çok ötesine taşıyarak adeta toplumsal bir fenomene dönüştürmüştür. İzleyicinin diziyle bu kadar güçlü ve yer yer tutkulu bir bağ kurmasının temelinde de ne olursa olsun bu güçlü gerçeklik algısı ve anlatılanların aslında gerçek olduğu hissi yatmaktadır diye düşünüyorum. Dizi belki tamamen kurgu olmasa da pek çokları için gerçekliğin rahatsız edici bir aynası olmayı başarmıştır.
Ben de şöyle toparlayayım o zaman. Bence Kurtlar Vadisi'nin asıl dehası ve kalıcı başarısı, gerçek olaylardan sadece esinlenmekle kalmayıp, bu esinlenmeleri alıp son derece ustaca bir senaryo kurgusuyla harmanlayarak kendi mitolojisini, kendi evrenini yaratmış olmasıdır. Yani güçlü, artık ikonikleşmiş karakterler, sürükleyici çatışmalar ve soluksuz izlenen bir hikaye anlatımı. Evet, gerçeklikten alınan parçalar, göndermeler var, bunu kimse inkar edemez, doğru. Ancak dizinin asıl omurgasını oluşturan temel yapı taşları, işte Ali Candan'ın Polat Alemdar'a dönüşüm süreci, Aslan Akbey'in Polat'ı kendi babasına karşı bir proje olarak yetiştirmesi, Kurtlar Konseyi'nin o karmaşık ve teatral iç işleyişi, Kriptex gibi tamamen fantastik öğeler, bunlar tamamen senaryo yazarlarının hayal gücünün ve dramatik kurgu becerisinin ürünüdür. Diziyi bu kadar değerli, bu kadar tartışmalı ve unutulmaz kılan da aslında bu ustaca örülmüş kurgusal derinlik ve sahip olduğu kendine has sanatsal işçiliktir bana göre.
Sanırım bu fikir ayrılığımız bile gösteriyor ki Kurtlar Vadisi sadece yayınlandığı döneme damga vuran popüler bir televizyon dizisi değil, aynı zamanda üzerinden yıllar geçse de Türkiye'nin toplumsal hafızasında, siyasi tartışmalarında ve popüler kültüründe kalıcı izler bırakmış, üzerine düşünülmeye ve konuşulmaya devam edilmesi gereken çok katmanlı bir yapım.
Kesinlikle katılıyorum. Farklı açılardan bakıldığında dizinin hem gerçeklikle kurduğu o karmaşık ve çoğu zaman muğlak bağ hem de sahip olduğu yadsınamaz kurgusal güç daha net bir şekilde anlaşılabiliyor aslında. İzleyicinin kendi değerlendirmesini yapması, kendi sonuçlarına varması için hem kaynak metinlerde hem de dizinin kendisinde oldukça zengin bir malzeme ve tartışma potansiyeli mevcut. Bu konu burada kapanmaz elbette, daha çok konuşulur.